Merhaba değerli Burdur halkımız. Bugünkü gündemimiz Burdur'daki susuzluk ve kuraklık. Burdur Gölü'nün önündeyiz. Uzun bir süreden beri Burdur Gölü'nün kuruması karşısında yapılması gerekenleri tartışıyoruz. Ama maalesef sonuç ortada. Şimdi yalnızca Burdur Gölü'nün kuruması da değil. Yazları evlerimizde musluklarımızdan akacak su bulunmuyor. Peki buradaki sorunun kaynağı ne? Yalnızca sorumlu doğa mı? Bize göre yapılan yanlış politikalar, bu yanlış politikalarla birlikte basiretsizlik, tembellik ve bir sürü şey sıralayabiliriz. Burdur'un göletlerden ve barajlardan içme suyunun beslenmesi için zamanında yeterli yatırımlar maalesef yapılmadı. Bunu tespit etmemiz lazım. Ve aynı zamanda da doğal kaynaklardan içme şebekesine suyun aktarımı projeleri de zamanında gerçekleşmedi. Burdur'da yirmi senedir milletvekilliği yapan Bayram Özçelik bu konuda adımlar attığını söylüyor. Peki soruyoruz, yirmi seneden bu yana bu projeler neden gerçekleşmedi? Bu bakanlık sizde. Ben milletvekili olsam Burdur'un örneğin Senir suyunu Burdur'a getirmeyle ilgili bakanlığın önünde yatarım, gerekli ödeneği çıkarırım ve bu gerçekleşene kadar da bu benim gündemimden kalkmaz. Ama maalesef bugünkü siyasetçiler, sorumlu siyasetçiler gereğini yapmadılar. Ve aynı zamanda da Burdur Belediyesi, Burdur Belediyesi diyor ki iki bin yirmi bir yılında Senir projesinin tamamlandığını, her şeyin yapıldığını söylemişti. Ama aradan iki yıl geçti. Gördüğünüz gibi geçen sene yaz aylarında birinci katlara dahi su verilemedi. Ve şimdi belediye meclisinin almış olduğu bir kararla araba yıkamak, balkon yıkamak, halı yıkamak bunlar yasaklandı. Belediye Başkanı Ali Orkun Ercengiz diyor ki biz daha fazla sondaj bulacağız. Yani belediye başkanının sunmuş olduğu çözüme bakar mısınız? Zaten sondajın yeterince derinliğine inerek, indikçe daha derine inerek yakında şebeke suyuna, yani çeşmelere sıcak su gelecek. Neredeyse mağmaya kadar inecekler. Ee, işte bunun böyle olmaması için neler yapılması gerekiyor? Birincisi, Burdur Havzası'ndaki barajların ve göletlerin şebeke suyunu besleyecek şekilde hızlı bir şekilde tamamlanması gerekiyor. Örneğin Belkaya iki baraj yapımının hızlı bir şekilde tamamlanması lazım ve diğer göletlerinde şebekeyi beslemesi gerekiyor. Senir suyu projesiyle ilgili olarak da burada neler var? Efendim ihaleyi yapan şirket e, yükümlülüklerini yerine getirmemiş, ondan borular döşenmemiş vesaire.
Yahu mühendisler iki yılda insansız uçak yapıyor. Siz kaç yıldır gölün etrafından veya içinden boru döşettiremediniz. El insaf. Biz de buradaki sorumluların buradaki e, acziyetlerini tekrar söylüyoruz ve hızlı bir şekilde de bu doğal kaynağın olduğu Senir suyu projesinin de tamamlanması gerekiyor. Yalnızca bu mu? Hayır. Burdur Havzası'nda tarımın yapıldığı yerler, yani sulama suyuyla içme suyu arasındaki dengesizlik, bunun da çözülmesi lazım. Yani çiftçilerimiz evet tarlalarını sulayacaklar ama maalesef burada da yeterli bir kontrol, yeterli bir denetim yapılmıyor. Herkes kafasına göre sondaj vuruyor. Belediye de sondaj vuruyor. Çiftçimiz de sondaj vuruyor. Sulama yöntemlerinde maalesef yeterli bilinç olmadığı için e, bu boşa akan sular, bunlara müdahale edilemiyor. E, ve bunlar ne yapıyor? Gölümüzü kuruttuğu gibi işte yeraltı kaynaklarımızın da yok olmasına neden oluyor. Bunların da hızlı bir şekilde denetlenmesi lazım. Denetim var mı? Denetim sıfır. Evet, denetim sıfır. Ee, hiç kimse e, ruhsatlı, ruhsatsız bunu bilinçsizce yeraltı sularını kullanmaması lazım. Ee, buralarda e, yapılması gereken şeyler basit e, ve aynı zamanda az su gerektirecek tarım ve hayvancılıkta yapılması gereken önlemler de var. Yani ne diyoruz? Hayvancılıkta büyükbaş hayvan için iki buçuk dekarlık sulu tarım arazisi lazım. Öyle değil mi? E o zaman burada ne yapılması lazım? Büyükbaş hayvancılıkla birlikte daha az su isteyen küçükbaş hayvancılığa da yatırımın yapılması gerekiyor. Veya e, daha az su isteyen endüstri bitkilerinin yetiştirilmesi gerekiyor. Ve e, bu bitkilerde de özellikle daha az su isteyen, efendim mısır yerine, sılaj yerine yem şalgamı, yem bezelyesi gibi ürünlerin, gıdası yüksek ürünlerin üretilmesi gerekiyor. Bunlar üretilirse o zaman daha fazla su isteyen e, hayvan yemleri için e, bu bitkilerin diğerlerinin yerine bu bitkilerin üretilmesiyle de e, su ihtiyacı daha da azalacak. E, tabii bir de işin şu boyutu var. Mermercilik sektörü Burdur'da gelişkin, hızlı bir şekilde artıyor ama maalesef e, mermer çıkarıldığı alanlarda buradaki mermer kesimlerinden kaynaklı olarak tozun havaya saçılması ve bunların da yine Burdur Havzası'nda yeraltı su kaynaklarının deliklerini kapatması, e, bunlar da önemli bir sorun. Orada da ne var? Orada da denetimsiz bir madencilik faaliyeti yürüyor. İşte burada da ne yapmamız lazım? Buna izin vermememiz lazım. E, doğa dostu, eğer mermercilik yapacaksak doğa dostu bir mermercilik. Yani yapılacak şeyler belli aslında.
Olacak.
E, ama maalesef Türkiye'yi yönetenler, merkezi yönetim, hükümet ve yerel yönetim, e, bunlar yeterli basireti gösteremediği için ve planlı bir ekonomik model, planlı bir tarım, hayvancılık, planlı bir şehir yapılanması olmadığı için e, maalesef bu sorunlarla karşı karşıyayız. İşte Vatan Partisi'nin farkı burada ortaya çıkıyor. Vatan Partisi bunların hepsine kökten bir çözüm bulmayı vaat ediyor. Biz meclise girdiğimizde işte şehirlerimizin su meseleleri, e, ülkemizin kuraklık meseleleriyle ilgili e, bu soruna dalacağız ve karşımıza kim çıkarsa çıksın. Yani hangi sorun olursa olsun, hangi şirket bizim karşımıza çıkarsa çıksın, biz bunun üzerine gideceğiz ve Burdur'u, Burdur Havzası'nı, ilçelerini, köylerini susuzluktan ve kuraklıktan kurtaracağız. Teşekkürler.